Hep beraber süper bir videoyla karşınızdayım. Bugün yine Slcing Simulator Roblox oynayacağız. Bu niye böyle lagda kaldı? Tabii ben birazcık ilerledim. Şuradan görüyorsunuz. Hemen boss'a gidelim. Boss sen kimsin boss? Hangi boss'muş? Bir kere kesmiştim. Görev. Aha üç boss gelmiş şimdi. Bir görevde üç boss'a çıkmış. Yine boss. Senin gibi boss'a tüküreyim ben. Ben bu bossları hiç sevmiyorum. Çünkü full saldırı yapıyor. Gel gel seni uçurayım da havaya, hayatın yalnız. Gel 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 gel. Uçamıyorum. Uçamıyor ama vuruyoruz. O da iyidir. Vurmak da iyidir. Boss hani ya? Uçmuş. Normalde ben şöyle yapıyorum. Böyle bekliyorum. Ve hızlıca kaçıyorum böyle. Artık beni vuramıyor. Bak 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 bak. Ay ay en sevmediğim şey yaptım. İki kişi öldü. Dağılıyorum. <clears throat> Sword vuruşu. Vur vur vur. Ölmedi. Şimdi vur. Kaç. Ayrılmak istemiyorum. Heh. Ve bu arada ölünce yeniden doğuyorsunuz. Aha orası gitti. Bunu ilk defa görüyorum. Ay ay. Hadi her yeri birden yap. Bu arada ben üçüncü bölgeye geçtim. Ee, bir de uzun süredir konuşmuyorum. Özür dilerim. Odaklanmışım oyuna. Pardon. Çok pardon. Şimdi e, isterseniz kasıp kasıp gelebilirim. İsterseniz siz bilirsiniz yani. Yorumlara açıklama kısmına yazın. Çok e, şey yani. Hayır, zıpla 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 ölmeyeceğim. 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 Tamam, ölmedik. İyidir.
Ses geliyor ama sorun yok, sorun yok. Zıpla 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 zıpla, vıdı vıdı zıpla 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 zıpla. Daire çizerek zıpla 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 ba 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 ba. Hop, böyle fake atarım. Evet. Video çekiyoruz. Ee, like ve abone olun lütfen yani. Bir ben mi kaldım yoksa bana mı öyle geliyor? Yok, bir ben kalmamışım. <gasps> Üzücük canım oldu. Gucucuk. Gucucuk full kaç. Bir dur seni. Aha. <laughs> Öldüm. Bu arada ben üçüncü yeri açtım. Böyle göstereyim. Çok saçma bir yer. Heh, bir tane pet, pet açalım. sekiz binlik. Elektrik. Bakalım ne çıkacak. yüzde üç şansla A common çıktı. Oley common pet. Şimdi gidelim. My pass diyelim. dört çarpımı çıkar ya, çıkar çıkar. Ç ah, pengueni tak. Şunu da tak. Tamamdır. dört çarpı coin veriyor. İyi iyi. Bu power. Kardeşim kaç lira power'la biliyor musun sen? Hemen buraya gidelim bir de. Gitmesek olmaz. Evet, yeniden gidebilirsiniz. Oyunun en güzel yanı bu. Dalayım sana. Şimdi bu ulti <laughs> gül gül. Sen anca gülersin. Tövbe bismillah. Oy, oy, oy. O neydi ya? Gel. Senden mi? Oo, çok pis vuruyor. Çok pis vuruyor bu. Gaz çok pis vuruyor. Hayır, düşmeyeceğim. Düşmeyeceğim. Merak etmiyor oralara çıkılıyor mu diye. O na na na. O na na na. O na na o na na o. O o o. E ama saymadı. Niye saymadı? Üçüncü bölgede zombiler var. Göstereyim size böyle işte. Üçüncü bölgeyi açtım. Şöyle. Bakın hızlansam. Burada zombiler var. Bak şu an hiçbir şey gözükmüyor ama ben geldiğim anda. Hadi şimdi bir combo yapalım.
dört çarpı coin veriyor. Çok iyi yani. sekiz binlikten en kötüsü dört veriyor ya. Çok iyi ya. Çok iyi değil mi? Bence çok iyi. Zombi yazıyor üstünde de. Çok güzel. Birazdan herhalde kapatırız videoyu. Ee, şurada bir kişi sıkışmış. Onu öldüreyim. Beleş yok. Beleş beleş. Nasıl ölmüyor ya? Geber. Dolo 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 dolo. Geber gel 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 gel. Sen kimsin zombi? Senden korkmuyorum. Çünkü öldürüyorum. Hemen hemen bin veriyor yani. Yani ben bunlardan açarım. Güzel veriyor çünkü. Bu petler iyi. Hadi ikili combo. Uy ya. Tam bir ninjayım. Tam bir ninjayım ben. Bu küçük zombi. Küçük, küçücük zombi. Hadi bir kişi ölsün. Yok almasın. Yok kalsın kalsın. sekiz K olmuş bile ama ben dokuz K yapacağım. Şimdi üç yıl üç yıl boyunca gideceğim. Neyse. Hızlanayım bir. Hızlanmış mıyım? Aynen. Hop şuradan şöyle atlayayım. Elektrik peti çok iyi. Bakalım ne çıkacak. Yine mi aynısı çıktı ya? Seni öldürüyorum. Bir tane uncommon pet. Uncommon versiyon olmuyor mu ya? Param yetmiyor ona. Neyse bu da iyidir. Şu çıkartalım. Şunu takalım. Kedu. Kaptan Kedu. Çok güzel bir isim buldum. Kaptan Kedu. Kaptan Penguin. Kinder Pingui. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun da sonuna geldik mi? Gelmedik. Şaka yaptım, gelmedik. Bir boss kesmeyeceğiz ama neyse siz neyse. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzda hoşça kalın.